3 Haziran 2024 şu an çok önemli bir zaman dilimine giriş yaptık. Merkür tam da kısa bir zaman önce İkizler Burcu'na giriş yaptı ve gökyüzünde 6 tane önemli göstergenin hizaya girdiğini, hizalandığını gözlemliyoruz ve İkizler Burcu'nda çok yoğun bir gösterge trafiği olacak. Haftanın ortalarında da bir yeni ay, İkizler Burcu'nda gene bir yeni ay meydana gelecek. Tabii bu tarz nadir gerçekleşen olaylar, yani gökyüzünde nadir gerçekleşen, hani pek çok gezegenin aynı hizada olması enteresan bir durum, her zaman görünmüyor. Doğal olarak bizim bireysel hayatlarımıza da, kolektif yaşamdaki olaylara da bir takım etkiler verecek. Şimdi özellikle İkizler Burcu'nun ilk derecelerinde, onun dışında Terazi Burcu'nun ilk derecelerinde ve Kova Burcu'nun ilk derecelerinde gezegenleri olanlar için enteresan hayat değişiklikleri, yani böyle beklenmedik hızla değişen bir takım olgular, güzel manada söylüyorum, olabilir. Şimdi burada aslında bu dizilimde çok enteresan bir şey var arkadaşlar. Evet, gezegenler, altı gezegen ve güneş diziliyor ama bunların tam ortasında bizim karmayla ilgili gözlem yaptığımız karma asteroidi de yer alıyor. Yani gerçekten geçmiş hayatlarınızda ya da bu hayatın geçmiş zamanlarında ne ektiyseniz aslında onu da biçeceğiniz zamanlar desek yalan olmaz. Bu dizilimde, bu halayda halay başı kesinlikle İkizler Burcu'nun yöneticisi olan Merkür. Merkür dediğimizde Tanrı Hermes aklımıza geliyor. Hermes tanrıların habercisi. Çok hızlı hareket edebiliyor. İki dünya ve Olimpos'un zirvesine çıkabiliyor. İstediği zaman her yerde görebiliyorsunuz. Çok yetenekli, çok değişik ilgi alanları var. İnanılmaz. Ticareti yönetiyor, iletişimi yönetiyor, metafiziksel tarafları var. Metafiziksel dünyayı biliyor. Ama hırsızların ve düzenbazların da tanrısı olduğunu unutmamak gerekiyor. Bir kozmik şakacı. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde iletişim çok çok önemli olacak. Söz, kelimeler çok çok önemli olacak hayatımızda. Çok güzel bir sözümüz var. O da nedir? Söz ola kese başı, söz ola bitire savaşı. Dolayısıyla en çok galiba iletişime ve ağzımızdan çıkanlara dikkat etmemiz gerekecek. Önümüzdeki bir yıllık süreçte zaman inanılmaz hızlı geçecek, çok değişken olacak. Uyum yeteneklerimizi en böyle maksimum düzeye çıkarmak zorunda kalacağız. Çünkü bunu yapamazsak pistten alınacağız <laughs> muhtemelen ya da atılacağız. Sabit olan böyle tutunduğumuz şeyler çıkan rüzgarlarla Yerini başka şeylere bırakacak. Her haritanın yapısına göre bir takım kazanımlar ya da kaybedişler söz konusu olacaktır. Hepinize güzellik getirsin. Görüşmek üzere.